Hristiyan dünyasının birleşmesinden korkmaz mısınız?
Korku bir puttur, Çandarlı. Biz o putları yıkmak için buradayız.
Yeni vazifen sultanımıza nasıl ihanet ettiysen Orhan'a da aynı şekilde ihanet edeceksin.
Mehmed gözünü kararttı. Kurtuluş yok. Dimitriye Kalesi gitti. Konstantiniye ile Mehmet'in arasında pek de bir şey kalmadı.
Papa cenapları, Devleti Osman'ın bütün hücrelerinde, bütün damarlarında varız. Bu şartlar altında bir kuşatmaya kalkışması katiyen mümkün değildir.
Senden bu iblislerin kökünü isterim.
Ya devlet başa, ya kuzgun leşe.
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü TRT 1'de.